Şimdi malumunuz Birinci Dünya Harbi'nden sonra Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı'mızın başlamasıyla birlikte Ermenistan istikametinde bir seferimiz oldu ve bu sefer neticesinde Ermeniler yenildi ve Gümrü Antlaşması imzalandı. Aynı zamanda o dönemde Kurtuluş Savaşı'nın gerektirdiği koşullar altında Ruslarla da 1921 yılında Moskova Antlaşması imzalandı. Ancak Gümrü Antlaşması Ermeni parlamentosu tarafından onaylanmadan Sovyet işgali altına girmişti. İşte bu anlaşmalar çerçevesinde Nahçıvan'a özel bir statü kazandırıldı. Bir tek orayı da bu arada düşünmeyelim. Bu arada Ermenistan toprakları içerisinde kalmış Azerbaycan toprakları hala var. Kerki var mesela, bu bir. Benim bildiğim kadarıyla 4 farklı toprak parçası var. Küçük. Bunlar enklave şeklinde, yani küçük alanlar şeklinde. İşte bu alanlarda bir statü oluşturuldu. Bu statü Nahçıvan için eğer ele alınırsa Türkiye'nin ve Rusya'nın garantörlüğü altında Azerbaycan'a bağlı bir özerk cumhuriyet şeklinde tespit edilmiştir. Dolayısıyla Nahçıvan Azerbaycan'ın bir parçasıdır. Şu an için bu anlaşmayla Azerbaycan'la Ermenistan, düzeltiyorum, Azerbaycan'la Nahçıvan arasında tesis edilmiş olan bir koridor artık o özerk bölgenin net olarak ana karasıyla irtibata geçmesi anlamına geliyor. Bu hem 1921 Moskova Antlaşması'na uygundur. Çünkü Azerbaycan'ın toprağı, hem de bölgede mütakip dönemdeki ekonomik etkileşim açısından önemli bir kazanım olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla benim açımdan şahsen bu anlaşmanın en önemli, en değerli maddelerinden bir tanesi Nahçıvan'la Azerbaycan'ın fiziki olarak irtibat tesis etmesidir. Bu çok uzun vadede büyük sonuçları olabilecek önemli ve değerli bir madde.
Evet, yani Azerbaycan'dan yola çıkıp o koridoru kullanıp Nahçıvan'dan geçip Türkiye'ye de ulaşabiliyorsunuz değil mi efendim? Tam tersi de yapılabilecek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bir pipet düşünün, o pipet oraya şu an yerleştirildi. Nefesinizi verdiğiniz anda diğer taraf onu alıyor, hissediyor. Bu çok önemli bir madde. Şimdi şöyle düşünün. Azerbaycan'dan Nahçıvan'a erişim için Gürcistan üzerinden veya İran üzerinden dolaşmanız gerekiyor. Zaten İran Ermeniler lehine sürekli olarak bir tavır belirlemişti geçmişte. Bu çatışmada da İran kuzeyindeki Güney Azerbaycanlıların protesto gösterileri neticesinde İran daha düşük bir profil izlemek zorunda kaldı. Ne demektir? Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki bağlantı İran'ın inisiyatifinde. Aksi takdirde ne yapmak gerekir? O bölgeye ulaşmak için Gürcistan'dan aşağıya doğru sarkıp Türkiye'ye geçmek, Türkiye'den de Nahçıvan'a geçmek gerekir. Dolayısıyla şu an bir bağlantı oluşturuldu. Bu büyük bir gelişmedir bu anlaşmada.